Evet sayın seyirciler, dünya çıldırmanın eşiğine gelmiş durumda. Ülke genelinde başlayıp ardından dünyaya yayılan bu durum için bazı profesörler nükleer saldırının bir sonucu derken kimi profesörler de bu durumun arkasında uzaylıların olduğunu iddia etti. Şu an stüdyomda iki tane profesör konuğum var. Onlarla bu durumu konuşacağız. Evet efendim, herkes kendini olduğundan farklı biri gibi görüyor. Örneğin Litvanya Başkanı bugün yaptığı açıklamada dünyanın süper gücü olduklarını, diğer tüm ülkelerin kendilerine bağlı eyaletler olduğunu savundu. Ne diyeceksiniz bu karmaşa ile ilgili?
Mış.
Efendim?
Mış.
Size nereli olduğunuzu değil, bu kaosun nedenini sormuştum size.
Onu bilmiyorum da ben 29 yaşındayım.
Anlıyorum. Ufak bir aradan sonra tekrar sizinle birlikte olacağız.
Ne yaptın görüşmeyle? Devam mı televizyona?
Ha işte çorba kaynıyor yani. Sen ne yaptın?
Ben büyük işler peşindeyim.
Ha.
Güzel para gelecek sonunda da. İşte bekliyoruz şimdi.
Kısmet, hayatta her şey kısmet.
Ha.
Yemin ediyorum yakışıyorlar ha bak. İkisi de siyah siyah böyle giyinmiş ya. Çok yakışıyorlar.
Ya bırak Allah, ne yakışıyorlar ya. İtici ya. İtici. Havalı mıdır nedir? Böyle bir haller bir şeyler falan. Neci öyle ki?
E tamam sen boş ver, sana ne? Yavuz mutlu olsun yeter, sen niye ona şey yapıyorsun ki? Sen sonuçta acı çeken bir insan kendisi yani. Yakışıyorlar çok. Öyle deme bir de çocuğun yanında üzülür bak vallahi.
Ya ne diyeceğim ya? Bir şey demem de yani. Ne bileyim böyle bir niye öyle ki yani?
Tamam olsun öyle deme sen.
Ha, iyi.
Adamlar geliyor. Ne oluyor? Çabuk çabuk.
Ha Mecnun gidin.
Nereye gidiyorsun?
İsmail abi ne yapıyorsun ya?
İsmail abi.
Mecnun gidin lan. Ya tamam sen git, ben ne anasının gözü İsmail'im, koş.
Allah'ım ya.
Ya dur bırak. Kaç kaç.
İsmail abi.
Git bırakma pislik. İtmesene pislikler be dur. Oğlum bak yay girecek şimdi gözüme bir yerime. Biraz sakin. Bırak pislik be.
Aa, bu kadar sinirli olmak iyi bir şey değil ama. Elimde seni sakinleştirecek bir şeyler var. İster misin? Ömür boyu mutlu olmak istemez misin? Sevdiklerinle beraber.
Ben mutluyum ki zaten.
Senin sevgilin yok mu? Ya da beklediğin biri? Bu haplarla sonsuza kadar onlarla beraber yaşayacaksın.
Allah mı? Ha. Bu haplar içince hep yanımda mı olacaklar onlar?
Yavuz abi. Yavuz abi. Ya İsmail abi niye orada bıraktık ya?
Ya boş ver. Boş ver. Dedenin dediklerini hatırlamıyor musun?
İlacın etkisinin geçebilmesi için insanlar gerçek anılarını hatırlamalılar. İnsanlara şu yukarıdaki müzik yerine onlara geçmişteki acılarını hatırlatacak bir şeyler dinletmeliyiz.
Ha, net bir şekilde çınladı ya şu an kulağımda.
Hadi o zaman ne bekliyorsunuz? Elinizi çabuk tutun.
Şimdi ben nereden çıkıyorum? Ben yok buradan. Oradan demin geldim. Buradan da daha önce geçmiştim ben. Oradan gideyim, bir bildikleri vardır.